Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arçelik Beko Nofrost buzdolabı B K doksan beş yirmi iki Nefrost. Hı. Aşağıya su akıtıyor. Şimdi üst taraftaki bölümü açacağız. Aşağı niye su akıtıyor ona bakacağız. Şu aşağıda görüldüğü gibi kanal var. Onlar tıkanırsa su aşağı arka tarafa gitmediği için zebzelik bölümüne akıtıyor. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.